Geçmişte çok hatalarım oldu. Evet, seni çok üzdüm. Ama sen beni affedebilirsin. Sende o yürek var. Sen cesur bir kadınsın. Hadi şunu imzala. Hadi ne olur.
Ne oluyor burada?
Ne oluyor, hiçbir şey yok. Sen niye kapıyı çalmadan giriyorsun ya?
Ne diyorsun sen be? Ne kapı çalması? Bir insan bak karşısındaki nereye koyarsa koysun, hayatının neresinde olursa olsun birazcık saygı gösterir.
Maalesef bunlar onda yok canım.
Aynı şey sizin için de geçerli hanımefendi. Ya adam evli, evli bir adamın ofisine gelip burada garip garip haller, tavırlar falan. Bakın beni kendinize bulaştırmayın. Ben çünkü gerçekten çok sinirlenirim.
Bak, birazcık sakin olursan neden burada olduğumu anlatacağım.
Ya evet hanımlar, bir sakin olun. Kavga etmeyin benim için, değmez. Zaten sen yanlış anladın her şeyi. Ben takılara bakıyordum.
Bak saçma sapan konuşma, takıya falan bakmıyordun. Senin karşında gerizekalı mı var? Tamam hanımefendiciğim. Buyurun hadi sakinim. Hadi sakin oldum. Hadi anlatın. Hadi ne oldu?
Bakın aslında ben sizle konuşmaya geldim. Ama eşiniz sizi buraya getirmedi.
Ya nedense hiç şaşırmadım.
Bakın Ayşe Hanım, ben burayla iş yapacağım. Ben takı tasarımcısıyım ve kendi firmam var. Baş tasarımcıyım. Ve bir sürü firma şu anda benimle çalışmak için kapıda bekliyor. Ama bir tanesi umurumdaydı. O da Moda Mum.
Yani benim bundan ne anlamam gerekiyor? Yani ilginç bir hikaye benziyor ama.
Evet, ilginç ve hüzünlü bir hikaye diyebiliriz. En azından benim için. Ama hep bugünü bekledim ben. Bana yıllar önce attığın o kazığın intikamını alacağım günü bekledim.
Ya tamam, şimdi hikayenin detaylarına girmeye gerek yok. Şimdi bu imzayı bir atarsın.
Hayır, anlatacağım. Bakın, en son 3 yıl önce görüşmüştük. Takı ve tasarımlarımla ilgilendiğini düşünmüştüm Kerem Bey'in ama niyeti başkaymış.
Neyse böyle kırıcı sözlere gerek yok lütfen.
Kırıcı mı? Paramparça ettin gittin sen beni. Tek başıma bıraktın. Ama bugünlere kendi kendime geldim. Haftalardır senin şirketini oyalıyorum. Neden biliyor musun? O son noktaya kadar gelip o imzayı atmamak için. Kerem Yiğiter. Bu kez sen kaybettin. Ben kazandım. Sözleşmeyi imzalamıyorum.
Hulya hadi imzalayalım bunu.
Bu arada beni kıskanmanıza gerek yok çünkü ben bu adamdan zaten hala nefret ediyorum.
Tamam fark etmez. Yine de bir imza atarsak.
Sen ne yapıyorsun? Sen bu insanlara ne yapıyorsun ya? Kadın bildiğin böyle intikam ateşiyle dolup taşıyor, taşmış yani.
Bir dakika, sen benim tarafımda mısın, onun tarafında mısın?
Ya ben senin nasıl tarafında olabilirim? Kadın intikam almak için neler yapmış görmüyor musun?
Ya ne manyaklar beni buluyor, ne yapayım?
Ha, herkes manyak, sen normalsin.
Ya babam mahvedecek bu sefer. Ne yapacağım ben ya? Ayşe ne yapacağım ben şimdi?
İyi, ben sana yardım ederim.
Nasıl edeceksin?
Bak seni bu durumdan kurtarırım ama sadece kendi çıkarım için, tamam mı? Seni bu durumdan kurtaracağım, sen de benim istediğim her şeyi yapacaksın.
Tamam sen beni kurtar da ne istersen yaparım.
Ne, bunu mu imzaladın?
Bunu evet, içini. Ya
Fulya Hanım. Kusura bakmayın ya. Yukarıda sizinle böyle tanışmak istemezdim.
Ben de bu şekilde tanışmak istemezdim ama her şeyin sizin yanınızda yaşanma sebebi evlendiğiniz adamın gerçek yüzünü göstermekti.
Ya Kerem'in bu yönünü tanımadığımı mı düşünüyorsunuz? Bu Kerem'in tanımadığım yüzü değil ki. Yaptıklarınızda haklısınız ya. Ben olsam ben de öyle yapardım. Ama Kerem hak ettiğini buldu.
Nasıl yani? Kim yaptı peki?
Ben yaptım.
Ne yaptın peki?
Evlendim. Kerem'le evlendim. Ben de sizin gibi Kerem'le göz göze geldiğim o an, onun bir bakışına, bir gülüşüne büyülendim. Ama Kerem bana size yaptığı, yani diğer kadınlara yaptığı gibi yapamadı. Yani beni bırakamadı.
Ne oldu peki?
Bakın ben fakir bir mahallede oturuyorum. Bizim mahallede öyle biriyle sevgili oldun, ondan sonra ayrıldın olmaz. Görüştüğün kişiyle evleneceksin, ayrılamazsın. Biz de ayrıldık. Ayrılınca tabii ben birazcık üzüldüm. Benim üzüldüğümü görünce abimler de Kerem'i buldu. Kerem'le ufak bir konuşma yaptılar. Yani biz de sonra bir anda apar topar evlendik. Evleniverdik yani.
İnanmıyorum, doğru mu bu ya?
Doğru ya, inanmıyorsanız araştırın beni, adım soyadım belli. Ayşe Özkayalı. Yani artık Yiğiter de diyebilirsiniz.
İyi, süper bir şeymiş.
Gelin. Ayrıca benim daha ona yapacaklarım bitmedi. Ben daha gezeceğim, tozacağım. O da evde çocuk bakacak. Ya bence bırakın bu intikam işlerini falan. Ben hepimizin adına aldım intikamımızı.
Vallahi senin aldığın intikamın yanında benimki hiç kalırmış.
<laughs> Yok ya, bence sizin intikamınız da hiç fena değildi. Ama yani bence intikamınızı almışsınız. Neden bu şirkette çalışmıyorsunuz ki?
İmzayı atmamı mı istiyorsun?
Yani evet, üstelik imzayı atarsanız bu Kerem'in değil benim işime yarayacak. Ya çünkü ben bu şirkette çalışmak istiyorum. Bu şirket bu piyasanın en iyisi değil mi? Sizin gibi başarılı, sizin gibi kaliteli, güzel, akıllı bir kadının bu şirkette çalışmaya ihtiyacı var. Yani siz iyi bir ortaklık yapacaksınız. Yani sizi kız kardeşim, kader yoldaşım gibi gördüğüm için söylüyorum. Yani lütfen beni yanlış anlamayın.
Bu sefer çiğ çiğ yiyecek babam beni. Bu sefer çiğ çiğ yiyecek gerçekten. Ulan ne güzel fırsat geçmişti elime ya. Yine bir kız uğruna mahvettim ya. Salak kafa ya, salak salak. Aptal kafa, aptal salak.
Tamam ya Kerem, bir sakin ol, sakin.
Sakin falan olamam. Sen durumun ciddiyetini bilmiyorsun. Bu benim kariyerim. Ayrıca böyle gülünecek bir şey hiç değil. Komik mi?
Vallahi senin düştüğün durum bence gayet komik. Ama al bakalım, Fulya Hanım imzaladı. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne diyorsun ya?
Sahte imza değil değil mi bu?
Ben sen miyim be sahte imza atacağım? Allah Allah.
Gerçekten imzaladı mı?
Gerçekten imzaladı.
Ne diyorsun ya? Süpersin ya.
Ne yapıyorsun be?
Tamam pardon unuttum.
Üstüme üstüme şey hareketler.
Heyecan yaptım ya. Gerçekten sağ ol, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Merak ettim, nasıl ikna ettin?
Vallahi senin nasıl hakkından gelip evlendiğimizi anlattım. Evlendikten sonra da sana neler yapacağımdan ufacık bir şekilde bahsettim. Hayatı zindan edeceğimden falan. Kadının için yağları eridi, ondan sonra da imzalayıverdi.
İşte ya, işte kimin karısı be? Kimin karısı? Tamam, tamam.
Hayır.
İnanamıyorum ya.
Sen hani diyordun ya eski aşklarım bana neler neler yaptı, böyle bere ördüler, kaşkol ördüler falan. Vallahi bere mi ördüler, kaşkol mu ördüler bilmem ama başına iyi çorap örüyordu kadın.
Komikmiş.
Neyse bak ben sana bunu imzalattığıma göre iddiayı kazandım demektir. Beni şirkette işe alacaksın.
Aferin Kerem. Hayırlı olsun.
Teşekkürler baba. Yalnız Ayşe'nin de payı var. Onsuz olmazdı. Babacığım ben düşündüm. Bundan sonra ben Ayşe'yi tekrardan şirkette değerlendirmeye karar verdim. Yalnız departmanına ben karar vermek istiyorum.
Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ayşe'cim, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Takıma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Baba ben Ayşe'yi evine bırakayım. Malum abisi askere gidiyor. Biraz vakit geçirsinler.
Tabii tabii siz gidin, hatta bugün tatil yapın. Hak ettiniz bir tatili. Ayşe bir ihtiyacın var mı kızım?
Yok, çok teşekkür ederim.
Benden de çok selam söyle sizinkilere.
Baş üstüne tabii ki. Görüşürüz.
Hadi güle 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 güle.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?